Her tarafı örümcek bağlamış. Toz içinde her yer. Üf. Bir temizlikçi çağıralım da şu evi bir elden geçirsin, tozunu alsın, toparlasın bir evi.
Bak bak, biz akşam ne yiyeceğimizi düşünüyoruz, kadının derdine bak.
Bir şey mi dedin tatlım kapının arkasından?
Doğru diyorsun diyorum hayatım. Var mı bildiğin gündelikçi?
Öyle gündelikçiyle falan olur mu ya? Şirketle anlaşmak lazım. Profesyonel düşünün biraz. Neyse, elindeymişken bizim odayı da bir temizliği ver Öykücüme.
Ay bizim oda da çok tozlu. Bir toz alsanız ne iyi olur.
Ya sabır. Neyse ben çıkıyorum.
Nereye anne?
Üf, kulübe gideceğim, biraz havam değişsin. Sen de gelsene.
Ay yok ben gelmem, yolcu edeyim seni.
İyi sen bilirsin.
Oho. Bak görüyorsun değil mi teyzem? Biz burada kendimizi paralayalım. Hanımefendi üstüne kürkünü geçirip kulüplerde geziyor. Bir de emir yağdırıyor.
Sen de niye işe giriştin be kızım ha? Sanki vazifenmiş gibi.
Ne yapayım? Ben yapmasam kim yapacak? Pislik içinde oturacak halimiz yok herhalde.
Kim bilir ne unuttu acaba, ben bakarım.
Ay yok, ona da ben bakayım.
Evet, ne vardı?
Demek ki yeni komşumuz sizsiniz.
Biziz. Ne istiyorsun?
Hiç. Ee, tatlımızı yaptırdık, geldik. Ee, merhaba, hoş geldiniz demek istedik.
Ee, tatlı nerede?
Ee, yedik. <laughs> Aşağı pastanede yaptırdık da şerbetine ne koyuyorlarsa çok lezzetli oluyor namussuz. Bal, bal.
İyi. Diyeceğiniz dediyseniz.
Yok demedik. Bizim bir alışveriş işimiz vardı da. Onu konuşabileceğimiz birisi varsa eğer buraya çağırabilir misiniz?
Ne o? Beni muhatap almak zor mu geldi?
Yok, öyle demeyelim de. Ee, ben sizi nereden tanıyorum ya?
Alışveriş meselesi var diyordun. Evet, dinliyorum.
Ha, bir alışveriş meselesi var, evet. Ee, bizi Hakkı abi gönderdi. Bu konağı almak istiyor.
Ne yapacakmış bu toz yuvasını?
Orasını ben bilmiyorum yani işte. Bize gidin konaktakilerle konuşun, hisselerini alın gelin dedi. Bu. Ben Doberman bu arada.
Doberman mı? Benim durumum yine iyiymiş ya. En azından bana ismini vermişler. Bunu direkt cinsiyle çağırıyorlar.
Anlamadım desem.
Boş ver. Belki bir gün anlarsın. Başka bir şey var mıydı?
Ne var? Birkaç bir şey daha öğrenmek istiyoruz biz aslında.
Ne gibi şeyler?
Aynı evin içinde üç ayrı aile yaşıyor abi. Bir de hemşire. Toplam on bir kişiler.
Aynı evde on bir kişi kalıyorlar he. E biz çıkartmasak zaten bunlar birbirlerini yer, boşaltırlar o konağı.
Ha, sorun kendiliğinden çözüldü yani. Hı. Sandığımdan daha kolay oldu. Peki biz paramızı ne zaman alabiliriz abi?
Ne parası lan? Dur hele. Bana bakın. O üç ailenin de hisselerini toplayıp o konağı boşaltacağınız. Anladınız mı?
Anladık tabii de. Neyle?
Ne demek neyle?
Yani ödemeyi neyle yapacağız?
Ödeme yapacak olsam niye sizi tutayım abisinin? Gidin, ikna edin. Israr edin. Tehdit edin. Ne yaparsanız yapın o konağı boşaltacağınız. Hadi dağılın şimdi.
Abi, Tekin Bey'in verdiği para?
O para bizim. Kimseye yedirmem. Çok biliyorsa gidip kendi işini kendi görsün. Biz işi kendi bildiğimiz gibi çözeceğiz.
Eyvallah abi.
Ee, anlat bakalım evde durumlar nasıl?
Karışık. Yani hiç birbirlerine benzemiyorlar. Bir arada yaşamayı becerebilecek gibi de durmuyorlar Fikri abi.
Kalabalıklarda her zaman karışıklık olur. Zaman içinde alışırlar. Sen nasılsın? Hı?
İyiyim. Yani iyiyim, iyi olmasına da. Böyle sığıntı gibi yaşamak da zor geliyor tabii.
Sen de alışırsın. Alışırsın da gençsin tabii, düzenini kurman, yerini yurdunu belirlemen lazım değil mi?
Ee, aslında birçok yere özgeçmişimi bıraktım. Ya bir iş bulsam gerisi kolay da.
E bulalım o zaman kızım. Hemşirelik mi yapmak istersin?
Olur, niye olmasın?
Hastanede mi çalışmak istersin yoksa yine evde bakım mı?
Hiç fark etmez, ikisi de olur.
Peki hemşirelik dışında bir iş olursa düşünür müsün?
Niye düşünmeyeyim Fikri abi, işi olsun da.
Kızım senin bir tercihin yok mu? Her şeye olur diyorsun.
Haklısın Fikri abi. Ama ne yapayım? Doğdum, ailemi seçemedim. E, okuyayım dedim. Okulumu seçemedim. Yediğimi, içtiğimi, giydiğimi. Ya arkadaş çevremi bile benim hep başkaları seçti. E dedim bari evleneceğim adamı ben seçeyim. <laughs> Onu da elime yüzüme bulaştırdım zaten.
İnsan yaptığı seçimlerin sonucunda bir hayat yaşar. Ben sonucu belli olan hayatımın tercihlerini arıyorum.
Kendini hafife alma Gönül. Bak ben burada otuz beş yıldır bu odada yaşıyorum. Evim de işim de burası benim. Burası benim kafesim. Hayatım yıllardır bu oda kadar. Ama sen tercihlerin en büyüğünü yapmışsın. Kafesini kırıp dışarı çıkmışsın. Evini, aileni, arkadaşlarını, yaşadığın şehri geride bırakıp kendine yeni bir başlangıç seçmişsin.
Onu da iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilemedim ki. Baksana, benim kafesim diyebileceğim bir odam bile yok da.
İyi ya da kötü, sen bir tercih yaptın. Sonucunu görmek için yaşaman lazım. Sen hele elinden geleni yap. İyi olursa şükredersin. İstediğin gibi olmasa da kısmet dersin. Çayını soğutma hiç.
Tamam.
Hi, what's your name?
My name is Berk.
How are you Berk?
Fine thanks and you.
İyi, tamam hadi al topunu git oyna çocuğum. Dükkanın önünü kapatma hadi. Ah, ah. Ay sen ne kadar şirin bir şeysin böyle. İsmin ne senin?
Ne oluyor be? Ne işin var oğlumun yanında?
Aa yok, e, ben İngilizce öğretmeniyim. Yani o maksatla yaklaştım.
Yürü oğlum yürü. Deli mi ne?
Anne ne oluyor?
Kızım, ne, ne yaptın? Bulabildin mi bir şeyler?
Yok anne, hepsi İngilizce biliyor. Ya artık kreşte bile İngilizce öğreniyor bu çocuklar anne. Bir şey çıkmaz buradan.
Ya tamam İngilizce şart değil, getirsinler konağa bıraksınlar çocuklarını yani. Bakıcılık da olur.
Anne birazcık sessiz mi olsan? Çok dikkat çekiyoruz zaten anne.
Tamam hadi yürü. Yürü yürü yürü. Buradan bize ekmek çıkmaz, yürü.